Herkes keskin bir bıçak olmak ister. Ta ki ilk çekiç darbesini yiyene kadar. Merhabalar efendim, ben Alp. Bu bölümde birçok kez olduğu gibi disiplin hakkında konuşacağız. Motivasyon, heves gibi şeyler gelip geçicidir. Tutkulu insanlar yaptıkları işi disiplinli bir şekilde sürdürürler. Disiplin beyindeki ödül mekanizmasının düzgün bir şekilde ayarlanmasını sağlayan yegane ölçüttür. İçgüdüsel olarak savaşmaktan her zaman çekinmişizdir. Bunu fiili olarak düşünmeyin. Üretmek sanılanın aksine epey zor bir iştir. Beyinlerimiz kolaylığı, yani tüketimi seçer çoğu zaman. Disiplin ise bizi tüketim çukurundan çıkmak için gerekli olan maddeyi sağlar. Disiplin ve hedef belirlemek bir elmanın iki yarısı gibidir. Hedef belirleme sürecinde SMART hedefler kavramı oldukça önemlidir. SMART, belirli, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili, zamanlı kelimelerin İngilizce baş harflerini temsil eder. Bu prensipler hedeflerinizi daha net, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili ve belirlenen bir zaman çerçevesinde gerçekleştirilebilir hale getirerek disiplinli bir şekilde ilerlemenizi sağlar. Hedef belirleme sürecinde ayrıca kısa vadeli ve uzun vadeli hedeflerinizi düşünmek, hedeflerinizle duygusal bir bağ kurmak ve hedeflere nasıl ulaşabileceğinizi planlamak da önemlidir. Bu adımlar sizi motive eder ve disiplinli bir şekilde hedeflerinize odaklanmanıza yardımcı olur. SMART bir hedef belirledik. Şimdi sırada disiplini nasıl geliştirebileceğimiz var. Günlük rutinlerin ve alışkanlıkların disiplini nasıl desteklediğini anlamak, düzenli bir yaşam tarzı oluşturmanın ve hedeflere yönelik adımları sistematik bir şekilde atmanın önemini kavramak demektir. Rutinler bize bir yapı ve düzen sağlar. Bu da disiplini sürdürmemiz için temel bir unsurdur. Aynı zamanda zaman yönetimi ve planlama becerilerimizi geliştirmeye odaklanmak epey önemli. Zamanı etkili bir şekilde kullanmak, hedeflere ulaşmak için kritik bir faktördür. Planlama yapmak ve önceliklendirmek, disiplinimizi sürdürme konusunda bize rehberlik eder. Bunların her biri detaylı olarak başka bir bölümde yeniden değinebiliriz. Peki zorluklar karşısında ne yapacağız? Hatalardan öğrenme sürekli gelişim için kilit bir unsurdur. Hataları anlamak ve bu hatalardan nasıl öğrenebileceğimizi kavramak, disiplini sürdürme yolculuğumuzda bize değerli bir perspektif kazandırır. Yani kısacası herkes gibi hata yapacağız. Ancak her zaman bunları lehimize kullanmak için çaba sarf edeceğiz. Umarım keyifli bir bölüm olmuştur. Sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.